Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz 3. devreye hoş geldiniz. 3. devre teknikle karşınızdayız. Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş maçlarını oynadılar ve biz de maçların ardından her zaman olduğu gibi hafta içi teknik analizle devam ediyoruz. Bugün, bu akşam gece saatlerinde büyük ihtimalle parantezin yeni bölümü kanalda olacak. Yarın Union Saint-Gilloise rövanş maçının da teknik analizi yine aynı şekilde kanalda olacak arkadaşlar. Yoğun bir haftadayız ve Avrupa maçı da varken Fener'in hazır. Hızlı bir şekilde videolara devam ediyoruz. Ufak bir keşfet problemimiz var. Onu da çözebilirsek eğer iyi olacak. O yüzden videoya like atmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım. Şöyle bir konuşalım. Fenerbahçeli arkadaşlar gerçekten maçı çok geç kopardı Fenerbahçe. 87'ye kadar, penaltıya kadar zaten bir problem vardı. Yani Mert Hakan'ın golüyle 1-1 oldu ama sen yine pozisyon üretmekte zorlandın. Penaltıdan sonra rakip koptu zaten, 4-1 oldu. Yani skor çok fazla şaşırtmasın Fenerbahçe'yi. Ama şaşırtacak gibi duruyor. Yani İsmail Kartal'ın ben bir ders aldığını düşünmüyorum skordan. Maç akşamı çok ciddi eleştiride bulunmuştuk hepimiz. Siz aynı şekilde, ben aynı şekilde ama biraz daha saha içerisinde neler oldu, neler neden olmadı bunları konuşmaya çalışacağız. Rotasyondan başlayalım. Şöyle söyleyeyim, ben ilk şuradan gireyim mevzuya. Rotasyonun doğru yapıldığını düşünmüyorum. Rotasyon gerekiyor muydu? Orası apayrı bir konu zaten. Yani sen gitmişsin işte Belçika'da turu almışsın gelmişsin. Yani bir zahmet evinde de 4-0 yenilmeyi ver yani. 4 farklı yenilirsen zaten o kupayı almanın bir mantığı kalmıyor. Benim asıl problem olarak gördüğüm kısım şu. Şimdi senin rakibin ligde Berkan'ı oynatıyor, sıkıntı yaşamıyor. Doğru mu? Bekte oynatıyor, stoperde oynatıyor, orta sahaya alıyor, sıkıntı yaşamıyor. Ndombele oyuna girdikten sonra hata yapmıyor. En azından hata yapmıyor. Yani burada gerçekten sorumluluktan kaçan, toptan kaçan bir faktör var ki Krunic. Şimdi rotasyonu şöyle yaparsın. Şu an son 16 turunda Fenerbahçe ve Fenerbahçe'nin bu seneki kadrosu tamam, sakatlıklar da çok etkili burada ama hem Avrupa'ya oynayan, yani hem Avrupa Ligi'ni oynayan, hem ligi oynayan, hem ziraatı alacak olan Süper Kupa'da da Galatasaray'ı eleyip Galatasaray'ı yenip şampiyon olacak. Yani kupalar almak üzerine bir kadro kuruldu bu sene Fenerbahçe'de. Yanlış anlaşılmasın. Dolayısıyla sizin çıkartacağınız yedek kadro bile bazı şeyleri Eksiksiz başarması gerekiyor. Bugün bakıyorum Fenerbahçe'de işte skoru kaybediyorsunuz veya oyunu kaybediyorsunuz. Oyunu kaybettiği zaman İsmail Kartal bunu görmüyor. Ama oyunu kaybettiği zaman mecburen as oyuncuları, o beklentilerini tam olarak karşılayan oyuncuları mecburen sahaya sürmek zorunda kalıyor. Dolayısıyla da rotasyonun çok bir anlamı kalmıyor. Bakınız Rize deplasmanı mesela. Ya aldın işte. Mesela sonraki maç Alanya maçı. Dünkü maç Pendik maçı mesela, Kasımpaşa maçı. Yani rotasyonun senin için hiçbir anlamı yok. Sen öyle veya böyle zaten kenardaki gelen oyunculardan aynı performansı alamadığın için mecburen az kadrodan oyuncuları sahaya sürmek zorunda kalıyorsun. Şimdi bakalım. Becao bir maç oynadı, sakatlandı tekrardan. Trabzon maçında sahada olacak bu arada. Tekrar ve tekrar söylediğimiz gibi. Biraz da Becao'nun neyi yaptığına bakmak gerekiyor. Yani Serdar Dursun'u oraya koyup Becao'dan beklediğinizi bekleyemezsiniz. Evet. Becao gibi oynamasını bekleyemezsiniz. Ama siz farklı bir oyun oynayabilirsiniz. Nasıl ki az önce örneği verdim. İşte adam Berkan'ı oynatıyor stoperde. Sıkıntı yaşamıyor abi. Ya Abdülkerim yok mesela, savunma Bakanı Galatasaray'ın. Adam sıkıntı yaşamıyor. Yani Galatasaray sıkıntı yaşıyor, evet, çok boşluk veriyor. Ama onu da Galatasaray bölümünde konuşacağız bu arada. Bir sonraki videoda Galatasaray bölümünde konuşacağız. Ama sen Becao'dan gördüklerini buradaki adamdan göremezsen eğer burada sıkıntı yaşıyorsun. Şimdi Fenerbahçe'nin oyun planı nedir? Tekrar ve tekrar anlatalım. Fenerbahçe ayağı topa çıkan, stoperleri arasında topu gezdiren ve anahtar pası atacak oyuncuyu arayan bir oyun oynar. Bu pası alacak olan kişi genelde Fred'dir. 6 numaram biraz daha geride durur. Dzeko çıkar, gelir, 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 orta sahaya kadar gelir. Ferdi, Tadic, Szymański ve İrfan Can Kahveci. Önünde 4 tane seçenek olur. Değil mi? Fenerbahçe'nin oyun planı zaten çok açık. Ben de diyorum ki anahtar pası atacak olan oyuncuya çok doğru kişiye baskı yaptılar. Yani Fred'i sıkıştırarak, Fred'in üzerine faulle oynayarak bu arada rakibin yaptığı faullerin çok ciddi bir bölümü Fred'in üzerine, Fred'e baskı yaparken yapılan fauller olduğunu gördüm. Yani Fred'e çok fazla faul yapıldı ve Fred'e top aldırmazsanız eğer bu adam zaten kaçıyor toptan. Ya sen toptan niye kaçarsın mesela? Yani bir futbolcu toptan neden kaçar? Çok basit bir soru. Merak ediyorum ben mesela. Yani kendine güvenmiyordur. Takım arkadaşlarına alışamamıştır. Ne bileyim, duygusal olarak problemleri vardır.
Veya gerçekten de hiç gördüğümüz gibi bir futbolcu değildir. Ben artık onu düşünmeye başladım. Çünkü bu maçtan önce, Pendik maçından önce çektiğimiz videoda bir gün önce, bir gün ya da iki gün önce bu arada videoyu çekmiştik. Dedim ki bir dedim Fred Krunic ikilisini bir görelim nasıl olacak diye dedim. Yok. Öyle de olmuyor. <laughs> Yani öyle de olmuyor, öyle de olmuyor. Ama Krunic'in toptan saklanması, topla bu kadar az buluşması. Bakın arkadaşlar, öndeki oyuncuları nasıl rahatlatırsınız? Orta sahadaki oyuncularınız top alır. Topa basar. Bu şekilde siz rahatlarsınız. Krunic toptan kaçıyor. Fred'e baskı var. Kim alacak topu? Yani Fenerbahçe'nin bu maçta atak yapamamasından daha normal hiçbir şey yok. Ve bunu ilk 35 dakikada çok net olarak görebilirdi aslında İsmail Kartal. Benim asıl kızdığım şey bu. Değişiklikler son derece anlamsız. Ya bakın. Bu iki arkadaş kart gördü, doğru mu? Djiku'yu aldın, değiştirdin. Tamam. Yani öyle veya böyle rotasyonda sana lazım olacak oyuncular. Değil mi bunlar? Osayi'yi aldın. Bir de Djiku'yu aldın. Şimdi sen Djiku'nun yanına Oosterwolde'yi koyman başka. Serdar Aziz'in yanına Oosterwolde'yi koyman başka. Çünkü Oosterwolde yanında Djiku varken rahat oluyor en azından. Yani yer değiştirerek oynuyorlar burada. Djiku'nun topu kullanması, bütün aksiyonlarda yerini alması, her şeyi çok kusursuz bir şekilde yapıyor olması Fenerbahçe'yi rahatlatan bir durum. O yüzden Jadon zaten rahat rahat çıkıp şu bölümlere kadar çıkıp top kesebiliyor. Topu alıp şöyle bir koridor bulduğunda topu alıp gidebiliyor. Ama sen Serdar Aziz'i koyduğun zaman buraya Djiku da çok etkili olamıyor. Kusura bakmayın yani. Djiku ile Serdar Aziz birkaç maç beraber oynasınlar. Muhtemelen biz Djiku'ya da küfretmeye başlarız. Büyük bir ihtimalle. Çünkü yanındaki adamın ne yapacağı belli değil. Ben Serdar Aziz'deki bu düşüşü kabullenemiyorum. Yani bu ilkokul aşkına benzemeye başladı yani, anladın mı? İşte hani onun seni sevmediğini kabul edemezsin ya bir türlü, ikna olamazsın ya bir türlü. İkna olamıyorum ben. Yani bu adamın nasıl bu kadar düşüşte olduğuna bir türlü ikna olamıyorum. Şimdi Fenerbahçe'de Becao dönüyor. Hatta Krunic'i de sileyim ben buradan. Fenerbahçe'nin Trabzon deplasmanındaki ortalama 11'i şu şekilde olacak. Şöyle bir şey çıkacak ortaya. Hatta ben yine Mert Hakan'ı bekliyorum bu arada. Yani neden olmasın? Yani hafta içi eğer ceza alırsa oynamayabilir. Ama yine de Szymański'yi parantez olarak yazalım buraya.
Hatta babanın da geri dönmesini bekliyorum. Çünkü düzelmiş yani. Hani çok fazla gezen oyuncu sevmiyorum ben. Kendi mevkisinden kopmaması benim için daha değerli. Kendi futbol aklımca. Ama İrfan Can'ın gezmesi yakışıyor İrfan Can'a. Şimdi şöyle bir ortalamada yani Fenerbahçe'nin genelde oynadığı oyun zaten bu. Öyle mi? İlk 11 zaten bu. Trabzonspor'u zaten yenebilirsin sen. Ben diyorum ki bu oyuncular yokken, Szymański yokken, İsmail yokken, Becao yokken, Djiku yokken, İrfan Can yokken takımın yarısını saydım. Bu şekilde bir çözüm üretemiyorsan eğer sadece bir kupaya oynamalısın. Onu da zor alırsın bu arada. Anlatmak istediğim şey bu. Problem tam olarak bu. Serdar Aziz'in burada etkisi çok fazla. Mücadeleden yana hiçbir sıkıntı yok. Ben bunu defalarca söyledim. Serdar Aziz'i konuştuğumuz her yerde şunu söyledim. Dedim ki Fenerbahçe Serdar Aziz'i nasıl aldı? Galatasaray Serdar Aziz gibi bu oyuncuyu nasıl gönderdi? Çok şaşkınım ve çok büyük bir hata yaptılar demiştim. Ben Serdar Aziz'i çok beğenen bir insanım. Ama çok düştü. Çok düştü yani. Fenerbahçe'nin özellikle şu bölümden topu bir türlü çıkartamaması. Zaten ciddi bir baskı yediler. Yani şurada biri bekledi, şurada biri bekledi, şurada biri bekledi, bir de şurada biri bekledi. Gözüküyor değil mi net olarak? Her şey yerli yerinde değil mi? Yani bu dört oyuncunun buralarda beklemesi, sürekli Livakovic'in ayağa çıkmaya çalışması. Yani ne anlamı var? Madem ayağa çıkacaksın, neden sürekli Krunic'i geriye çağırıyorsun? Kaç defa? İki defa denk geldim maç içerisinde. Krunic'i işaret ediyor. Olmaz. Yani İsmail Kartal'ın dediğim gibi arkadaşlar bakın biz bunu eleştirmek için eleştirmiyoruz. Yani Fenerbahçe'de şu an oynanan oyun İsmail Kartal'ın uyguladığı A planı gayet başarılı. Evet, kabul edebilirim bunu. Ama hiçbir B planı, C planı, E planı, işte Z planı üretememesinden sebep Fenerbahçe sıkıntı yaşıyor. Öyle olursa eğer her oyuncuya siz zaten bir görev veriyorsunuz. Yani Fenerbahçe İsmail olmadan İsmail varmış gibi oynamaya devam edemez. Başka bir şey oynamak zorunda. Yani Abdülkerim Bardakçı'da Davinson Sanchez yoktu işte, adam stopere Berkan'ı koydu, oynattı ya. Gayet de güzel oynadı adam. Sen oynatamıyorsun. Eleştirinin asıl sebebi bu. O yüzden ben Trabzonspor deplasmanında çok fazla zorlanacağını düşünmüyorum Fenerbahçe'nin. Neticede az kadroyla çıktığı zaman oynadığı oyun 3 aşağı 5 yukarı her takıma üstünlük sağlayabilecek bir oyun. Neden Galatasaray'a tutmalı, Trabzon'a tutmalı derken iki takıma da oynadığında kadrolar aynı değildi. O yüzden oynatamadı. Yani burada problemi tamamen İsmail Kartal diyebilirim. Ama genel anlamda Fenerbahçe'nin çok sıkıntı yaşamadan Eğer gol yemezse, yani şans eseri bir saçmalık olmazsa ki Becao'nun dönmesine çok güveniyorum bu noktada. Trabzon deplasmanında çok fazla zorlanacağını düşünmüyorum. Pendik maçı Fenerbahçe'nin gerçekten ders alması gereken artık kaç 10. tane maç oldu yani. Ya bunun gibi onlarca maç oynadım bu sene. Ders alman gerekiyor ve almıyorsun. Dediğim gibi yani bu kadar amalarla dolu bir oyun varken, futbolcu ve futbolcu demiyorum bak. Bir oyun varken bu kadar amalarıyla dolu olan Fenerbahçe'nin bu şekilde şampiyon olma ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşünmüyorum. Öyle veya böyle bir yerde patlayacaksın. Umarım patlamadan devam eder Fenerbahçe ve şampiyonluğa ulaşırız diyelim. Şimdi Galatasaray bölümüne geçelim.